Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Onun anlık enerjisini yorumlayacağız. Kalbinde, gönlünde ne var? Kişiyi düşüneceksin. Aldım kabul ettim de niyetlen başlıyoruz. Elini kalbine koy, senin için çekiyorum. Aldım kabul ettim de elin elim olsun. Senin için çekiyorum doğrudan. Sana niyetleniyorum. Evet. Sana bir şey olur diye çok korkuyor, seni seviyor. Alışkanlık değilsin onun için, sevgi ve aşkı ifade ediyorsun. Bazen sana karşı çok dürüst olmadığının, az ilgi gösterdiğinin de çok farkında. Fakat bunlar geçmişten gelen tecrübelerinden kaynaklı. Biraz da sanki kendi işiyle ilgili psikolojik sorunu yaşıyor. İşi ters gidiyor olabilir fakat düzene binecek. Bu ayın 14'ü 17'si tamamıyla toparlayacaksınız. Aranızda büyük bir aşk var fakat bu aşk sanki tutkular yerine kendini sevgiye bırakmış gibi geliyor sana.